Buzlar eriyor. Sadece erimiyor, yok oluyor. iki bin yirmi ile iki bin yirmi beş karşılaştırıldığında görüntüler dehşet verici. Arktik buz örtüsü her yıl daha da küçülüyor. Bilim insanları on yıl önce bunun yüz yıl alacağını düşünüyordu. Yanılmışlar. Süreç beklenenden çok daha hızlı, buzların erimesi iklim değişikliğinin en somut kanıtı. Ama aynı zamanda küresel ekonomik hesapların tamamen altüst olduğu anlamına da geliyor. Çünkü buzların altında ve içinde trilyonlarca dolarlık kaynaklar var. Artık erişilebilir hale geliyorlar. Arktik artık sadece kutup ayılarının evi değil, yirmi birinci yüzyılın en büyük jeopolitik savaş alanı. Arktik'te tahmini olarak doksan milyar varil petrol, bin altı yüz altmış dokuz trilyon fit küp, doğal gaz ve kırk dört milyar varil sıvılaştırılmış doğal gaz bulunuyor. Bu rakamlar dünyanın keşfedilmemiş fosil yakıt kaynaklarının yaklaşık yüzde yirmi ikisine denk geliyor. Ama asıl değerli olan başka bir şey, nadir toprak elementleri. Neodimyum, praseodimyum, terbiyum, disprosyum. Bu isimler kulağa yabancı gelebilir ama modern dünyanın omurgası bunlar. Elektrikli araç bataryaları, rüzgar türbinleri, akıllı telefonlar, askeri ekipmanlar. Hepsi bu minerallere bağımlı. Grönland'da eriyen buzlar altın, nikel, platin, bakır, elmas ve nadir toprak elementleri içeren mineral kuşaklarını açığa çıkarıyor. Alaska'da yüz elliden fazla nadir toprak elementi rezervi var. İsveç'te büyük keşifler yapılıyor. Norveç, Kanada, Rusya hepsi aynı yarışta. Teknoloji de gelişti. Değişen iklim koşulları ve gelişmiş madencilik teknolojileri bu kaynakları daha erişilebilir hale getirdi. Yine derin deniz sondaj platformları, kutup koşullarına dayanıklı gemiler, güçlü buz kırıcılar. Artık çıkarım mümkün, ekonomik olarak da mantıklı. Çünkü nadir toprak elementlerine olan talep her yıl katlanarak artıyor. Yeşil enerji devrimi bu mineraller olmadan imkansız. Savunma sanayi bu mineraller olmadan çalışmaz. Her ülke kendi tedarik zincirini güvenceye almak istiyor. Çünkü şu an dünya nadir toprak üretiminin yüzde doksanı Çin'in elinde. Bu kabul edilemez bir bağımlılık. Batılı ülkeler alternatif kaynaklar arıyor. Arktik en umut verici seçenek. Peki bu bölgeye kim sahip? sekiz ülke Arktik kıyısına sahip. Rusya, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Danimarka, Grönland üzerinden, Norveç, İsveç, Finlandiya ve İzlanda. Ancak iddialar çakışıyor. Her ülke mümkün olduğunca geniş deniz yetki alanı talep ediyor. Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi belli kurallar koyuyor. Kıyıdan on iki mil kadar karasular, iki yüz mil kadar münhasır ekonomik bölge. Ama Arktik'te sorun kıta sahanlığı. Kıta sahanlığı iki yüz milin ötesine uzanabilir.
Rusya Lomonosov sırtının kendi toprak uzantısı olduğunu iddia ediyor. Bu iddia kabul edilirse Rusya Kuzey Kutbu'nun büyük bir bölümüne hak iddia edebilir. Kanada ve Danimarka aynı sırtı kendilerinin olduğunu söylüyor. Haritalar üst üste biniyor. Sınırlar belirsiz. Gerginlik artıyor. Rusya açık ara en güçlü aktör. kırk bir buz kırıcısı var, yedi tanesi nükleer güçlü. Dünyada nükleer buz kırıcı üretebilen tek ülke. Bu buz kırıcılar sadece ticari gemi değil, aynı zamanda askeri araçlar. Bazıları Kalibr füzeleri taşıyabiliyor, bin altı yüz kilometre menzile sahip. Rusya Kuzey Filosunu tamamen modernize etti. Sovyet döneminden kalma askeri üsleri yeniden açtı. Yeni radar sistemleri kurdu. Kotelni Adası'nda ileri teknoloji üs var. Hava savunma sistemleri, kıyı savunma füzeleri, komuta kontrol merkezleri. Rusya'nın amacı üç, iç güvenliği sağlamak, ekonomik çıkarları korumak ve Kuzey Atlantik'e güç projeksiyon yapabilmek. Kuzey Deniz Yolu Rusya için hayati öneme sahip. Bu rota Avrupa ile Asya arasındaki nakliye süresini yüzde kırk azaltıyor. Süveyş kanalına alternatif. Rusya bu rotanın tek hakimi olmak istiyor. Bütün gemiler Rus buz kırıcılarını kullanmak zorunda. Rusya her geçişten ücret alıyor. Bu sadece ekonomik değil, stratejik bir kontrol. Amerika ve Kanada ise geride kaldı. Amerika'nın sadece iki buz kırıcısı var. Ancak durum değişiyor. Amerika, Kanada ve Finlandiya iki bin otuza kadar doksan buz kırıcı inşa etmeyi taahhüt etti. Bu Rusya'nın buz kırıcı üstünlüğünü sona erdirebilir. Ayrıca NATO'nun varlığı artıyor. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılması bölgedeki güvenlik dengesini değiştirdi. Rusya artık NATO ile çevrili. Bu Moskova'yı daha da agresif yapıyor. Askeri tatbikatlar artıyor. Denizaltı faaliyetleri yoğunlaşıyor. Nükleer caydırıcılık Arktik'te konuşlanmış durumda. Rusya'nın balistik füze denizaltıları Kuzey filosunda. Bu denizaltılar Amerika ve Avrupa'nın tamamını vurabiliyor. Ancak Arktik yarışında yeni bir oyuncu var, Çin. Çin iki bin on sekizde ilk Arktik politika belgesini yayınladı ve kendini yakın Arktik devleti olarak tanımladı. Bu tabir tartışmalı çünkü Çin'in Arktik'le sınırı yok. Ama Çin umursamıyor. Kutup İpek Yolu projesini duyurdu. Bu, Kuşak ve Yol girişiminin bir parçası. Çin Arktik deniz yollarını kullanarak Avrupa'ya ulaşmak istiyor. Kuzey Deniz Yolu üzerinden giden gemiler Süveyş kanalından yirmi gün kazanıyor. Çin için bu muazzam bir ekonomik fırsat. Ayrıca güvenlik açısından da önemli. Süveyş'i kontrol eden kim? Amerika. Çin buna bağımlı olmak istemiyor. Arktik alternatif bir güzergah sunuyor. Emin Çin ayrıca Rusya ile yakın işbirliği yapıyor. Yamal L N G projesinde yüzde otuz hissesi var. Arktik L N G iki projesinde de yatırımları var. Çin, Rusya'dan doğal gaz alıyor. Rusya, Batı yaptırımlarından dolayı Çin'e muhtaç. Çin ise enerji ihtiyacı için Rusya'ya muhtaç.
İki ülke Arktik'te stratejik ortaklar ama bu ortaklık ne kadar güvenilir? Rusya, Çin'in küçük ortak kalmasını istiyor. Çin ise hiçbir yerde küçük ortak olmayı kabul etmiyor. Çin kutup araştırma gemileri inşa ediyor. Xuelong ve Xuelong iki. Bu gemiler bilimsel araştırma yapıyor ama aynı zamanda askeri amaçlarla da kullanılabilir. Çin buz kırıcı filosunu genişletiyor. Hatta nükleer buz kırıcı planları var. Batılı ülkeler Çin'in gerçek niyetlerinden şüpheleniyor. Uluslararası hukuk ne diyor? Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi hakları ve sorumlulukları belirliyor. Ama bu sözleşmenin Arktik'te sınırları var. Çakışan talepler nasıl çözülecek? Kim karar verecek? B M Kıta Sahanlığı Sınırları Komisyonu raporlar hazırlıyor ama bu raporlar bağlayıcı değil. Ülkeler kendi çıkarlarına göre hareket ediyor, diplomasi devreye giriyor. Arktik Konseyi bu bölgede işbirliği için kurulmuş bir platform. sekiz Arktik devleti üye, Çin gibi ülkeler gözlemci. Ancak iki bin yirmi iki Ukrayna Savaşı'ndan sonra işbirliği çöktü. Batılı ülkeler Rusya'yı dışladı, toplantılar yapılmıyor, projeler askıya alındı, gerginlik tırmanıyor. Yani çatışma senaryoları ne? İlk olarak kaynak anlaşmazlıkları. İki ülke aynı petrol yatağına hak iddia ederse ne olur? Kim çıkaracak? İkincisi denizcilik hakları. Kuzeybatı geçidi Kanada'nın iç suları mı yoksa uluslararası sular mı? Kanada birinci seçeneği savunuyor. Amerika ikinci seçeneği. Üçüncüsü askeri tatbikatlar. Rusya Arktik'te düzenli olarak tatbikat yapıyor. NATO yanıt veriyor. Gerilim artıyor. Kazalar olabilir. Bir denizaltının karaya oturması, bir jetin düşürülmesi, sınır ihlali. Bunlar kontrolden çıkabilir. Soğuk Savaş döneminde böyle olaylar yaşandı. Arktik yeni Soğuk Savaş'ın merkezi olabilir. Ekonomik güç de önemli. Hangi ülkelerin sermayesi var, hangi şirketler yatırım yapabilir? Petrol ve gaz çıkarımı çok pahalı. Altyapı kurulması gerekiyor. Boru hatları, limanlar, rafineriler, milyarlarca dolar gerekiyor. Rusya Batı teknolojisinden mahrum kaldı. Yaptırımlar Rus şirketlerini zor duruma soktu. Çin desteği kısmi çözüm ama yeterli değil. Kanada ve Amerika büyük şirketlere sahip. ExxonMobil, Chevron, ConocoPhillips. Ama bu şirketler yaptırımlar nedeniyle Rusya ile çalışamıyor. Norveç'in Equinor şirketi Arktik'te aktif. Avrupa yatırım yapıyor ama çevresel kaygılar var. Grönland, uranyum madenciliğini yasakladı. Norveç otuz yıldır yeni maden açmadı. Kuzey Avrupa sıkı çevre düzenlemelerine sahip, bu madencilik şirketleri için engel. Hem çevresel felaket riski yok sayılamaz.
Arktik, son büyük vahşi doğa alanlarından biri. Kontrolsüz çıkarım ekosistemleri yok edebilir. Petrol sızıntıları felakete yol açabilir. iki bin on Körfez petrol sızıntısı hatırlanıyor. Arktik'te böyle bir felaket çok daha kötü olur. Temizlik operasyonları çok zor. Buzlu sularda teknoloji sınırlı. Ayrıca fosil yakıt çıkarımı iklim değişikliğini hızlandırıyor. İronik olan şu, buzların erimesi kaynaklara erişimi kolaylaştırıyor. Ama bu kaynakların çıkarılması buzların daha hızlı erimesine neden oluyor. Kısır döngü. Bazı bilim insanları Arktik'i dokunulmaz bölge ilan etmek istiyor. Antarktika Anlaşması gibi bir sistem. Ama bu siyasi olarak imkansız. Hiçbir ülke bu kadar zenginlikten vazgeçmez. Enerji güvenliği ile ekolojik koruma arasında denge kurmak gerekiyor. Avrupa yenilenebilir enerjiye geçiş yapıyor. Bu nadir toprak elementlerine olan talebi artırıyor. Rüzgar türbinleri ve elektrikli araç bataryaları bu minerallere bağımlı. Ama bu mineralleri çıkarmak da çevreye zarar veriyor. Sürdürülebilir madencilik mümkün mü? Teknoloji gelişiyor. Daha az kirletici yöntemler araştırılıyor. Ama hala yeterli değil. Ayrıca yerli halkların hakları var. Inuit toplulukları, Sami halkı, Rusya'nın yerli toplulukları. Bu insanlar bin yıllardır Arktik'te yaşıyorlar. Madencilik onların topraklarını tehdit ediyor. Kültürleri risk altında. Uluslararası hukuk, yerli halkların onayını gerektiriyor. Ama pratikte bu onay sıklıkla görmezden geliniyor. Sermaye her şeyin üstünde. Türkiye'nin Arktik'le doğrudan ilgisi yok. Ama dolaylı etkileri büyük. Küresel enerji fiyatları Arktik gelişmelerinden etkileniyor. Yeni deniz yolları Türkiye'nin transit konumunu etkileyebilir. Eğer Arktik rotalar yaygınlaşırsa, Süveyş kanalı trafiği azalır. Bu Akdeniz ticaretini etkiler, Türkiye'nin liman gelirleri düşebilir. Ayrıca jeopolitik dengeler değişiyor. Rusya ile Amerika arasındaki gerginlik Türkiye'nin dış politikasını etkiliyor. Yani Türkiye hem NATO üyesi hem de Rusya ile enerji anlaşmaları olan bir ülke. Arktik'te tırmanan gerilim, Ankara'nın dengeli politika sürdürmesini zorlaştırıyor. Ayrıca iklim değişikliği Türkiye'yi de vuruyor. Arktik buzlarının erimesi küresel iklim sistemini bozuyor. Kuraklık, sel, orman yangınları. Türkiye bunların hepsini yaşıyor. Arktik uzak ama etkisi yakın. En sorular çok, cevaplar belirsiz. İşbirliği mümkün mü yoksa çatışma kaçınılmaz mı? Tarih bize umut vermiyor. Kaynak rekabeti genellikle savaşla sonuçlanıyor. Orta Doğu'daki petrol savaşları buna örnek. Ama Arktik farklı. Nükleer güçler burada karşı karşıya. Açık savaş, dünya sonu demek.
Bu yüzden herkes dikkatli ama kaza riskleri var. Yanlış hesaplamalar olabilir, bir kriz kontrolden çıkabilir. Uluslararası işbirliği şart. Arktik Konseyi yeniden canlandırılmalı. Diplomatik kanallar açık tutulmalı. Şeffaflık artırılmalı. Askeri tatbikatlar bildirilmeli. Güven tesisi öncelikli olmalı. Ama bunların hepsi zor çünkü güven yok. Rusya Batı'ya güvenmiyor. Batı Rusya'ya güvenmiyor. Çin herkesten şüpheleniyor. Herkes herkesten şüpheleniyor. Ekonomik çıkarlar her şeyin önünde. Trilyonlarca dolar söz konusu. Hiçbir ülke bu pastadan payını alamadan vazgeçmez. Enerji şirketleri çok güçlü. Hükümetlere baskı yapıyorlar. Lobi faaliyetleri yoğun. Yeşil enerji devrimi bile Arktik'i kurtarmıyor. Çünkü yeşil teknoloji nadir toprak elementlerine bağımlı. Enonda kısacası Arktik'in kaderi dünyanın kaderiyle bağlı. Buzlar eriyor ve altındaki zenginlikler açığa çıkıyor. Güçler savaşıyor, diplomasi çöküyor, çevre tehdit altında. Yerli halklar görmezden geliniyor. Önümüzdeki on yıl kritik. Arktik'in geleceği belirlenecek. Kim kazanacak, kim kaybedecek? Şu an kimse bilmiyor. Ama şu kesin. Arktik artık sessiz beyaz çölde değil. Gürültülü, tehlikeli, gergin bir savaş alanı. Hem buradaki her karar dünyayı etkiliyor. Her hamle sonuçlar doğuruyor. Tarih yazmaya devam ediyor ve Arktik'in hikayesi daha yeni başlıyor. Soru şu, bu hikaye işbirliğin zaferiyle mi bitecek yoksa çatışmanın felaketiyle mi? Cevabı önümüzdeki yıllarda öğreneceğiz.